Mensupları ve televizyonu başında beni izleyen değerli hemşerilerim. E, bugünkü konumuzda yine işte maalesef. Selamun aleyküm çok kıymetli basın mensupları ve televizyonu başında beni izleyen değerli hemşerilerim. E, bugünkü konumuzda yine işte maalesef bu Allah'ın belası virüs, e, İtoglitin çocuğu virüs başımıza bela etti bunun için. Şimdi de bize işte kit satır, ilaç satır, bilmiyorum yani değişik değişik türlü türlü oyunlar var bu işin içinde, bilmiyorum. Allah sonumuzu hayır etsin. E, ölülerimizi artır, e, Allah mekanlarını cennet etsin. E, vakalarımızı artır, Allah şifa versin, yakınlarına inşallah sabır versin. E, kendinizi izole edin, kurbanınız olayım. Tamam mı? Etmeyin, eylemeyin. Bak, etmeyin, eylemeyin. Ölülerin çoğu yaşlı. Ama bu demek değil gençler kafanıza göre takılın. Bak bunu demiyorum hiçbir zaman. Virüs herkese bulaşabilir. Öyle internetlerde, Instagram'larda, Twitter'larda görürüm. Kendini bir pok zannedenler geçmişler amcalarımıza, çınarlarımıza alay edirler. Kafalarına kolonya dökürler bilmem ne. La siz kendinizi ne zannediyorsunuz oğlum? Ha? Terbiyesiz adamlar. Sizin anaz babaz yok mu? Sizin dedez yok mu la? Ha? Ayıptır ya. Ben gördüm utandım. Sizin yerinize de ben utandım ya. La bir kere haklısın sen. Virüs sana bulaşmaz. Sana virüs bulaşır mı? Virüs sana bulaşsa kendini imha eder, yok olur. İnsan vücudunu terk eder. Ha? Terbiyesiz seni. Virüsün de bir şerefi var. Sana elbet bulaşmaz. Ya kendinize gelin, etmeyin, eylemeyin ya. Ayıp denen bir şey var bak. İnsanlarla alay etmeyin, oyun oynamayın. Size de birkaç sözüm var amcalar. Bakın altmış beş yaş üstüne sokağa çıkma yasağı getirdi. Adam dışarı çıktı diyor ki ben altmış dört yaşındayım. Ee, on ay geçmiş, iki ayım var altmış beşe, bana serbest. Ya etme amca, kurbanın olayım, olayım ya. Bunlar oyun mu oynanır ya? Okulları tatil ettim arkadaş, ben ettim bunu bak. Okulları tatil ettim, anası babası tatil planı yapıyor. Ya sıçmamış karnı acıkmış bunların ya. Tövbe estağfurullah, virüsünden alay edilmez. Bakın kendinizi izole edin. Birbirinizi kıtlamayın. En çok virüs böyle kıtlamayla bulaşır. Bol bol cağ kebabı yiyin. Kadayıf dolması yiyin. Sabah kahvaltısında bile cağ kebabı yiyeyim ben ya. Daha ne diyeyim size arkadaş ya. İzole edin kendinizi. on dört kurala uyun bak. Uyun, uyun, uyun. Tövbe yarabbim ya. Neyse sorularınız varsa iki üç tane soru alayım, e, kapatacağım. E, bakanım ben İHA'dan Şerafettin Yılmaz. E, bir sorum olacak e, Bakan Bey. E, suyu açtım. Ellerimi yıkıyorum. E, yirmi saniye diye saydım ama on dokuz saniye yıkamışım. E, bana virüs bulaşır mı? Teşekkür ederim. E, öncelikle sağ ol. E, adam insansız hava aracından soru sordu bu arada. Bak bu da iyi bir şey ha, İHA. İHA, ya, ha pardon tamam, İhlas Haber Ajansı, pardon tamam. E, on dokuz saniye yıkarsan e, virüs bulaşır mı? E, sana virüs bulaşmaz ya. Yani virüs önce insanın zekasına bakır, ona göre bulaşır. Evet, başka var mı? E, Sayın Bakanım, ben internet yayıncılığı yapıyorum. Merhabalar öncelikle. Benim sorum e, kısa olacaktı. El öpersem e, virüs bulaşır mı? Teşekkür ediyorum. Sağ ol. Evet işte ülkemizin durumunu işte bu sorulardan anlayabilirsiniz. Yani tebrik ediyorum sizi. Evet. Yani ülkemizin durumu kısaca bu. Evet. E, el öpersen virüs bulaşır mı? Niyet etmediysen bulaşmaz oğlum. Tamam. Önemli olan niyet. Heh. Niyet etmediysen bulaşmazsan kafan göre takıl. İstediğin yeri öpebilirsin.
E, Sayın Bakanım, şimdi ben e, suyu açtım. Elime dezenfektanı döktüm. Tam böyle yıkıyorum. yirmi saniye, otuz saniye yıkadım. Gayet güzel. E, kurulandım da ama ama bir sorun var. E, tırnak uçlarımı yıkamayı unutmuşum. E, bunun sıkıntısı nedir? E, canınızı yiyeyim. E, güzel bir soru sordun sen. E, sen tırnak uçların yıkamadın. Dezenfektan değmedi oraya, he mi? He mi? E, hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Çünkü senin önce bir beynin içini bir kolonyayla güzel bir yıkaman lazım. Tamam mı? Ondan sonra bir dezenfektan dökmen lazım üstüne. Bak ben Sağlık Bakanıyım. Ben tıp. Tıp benim alanım. Bak ben sana söyleyeceğim. Sana önce bir beyin nakli lazım. Ya tırnak arasıyla bilmem ne ara, apış arası o, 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 o mesele o değil. Önce sana bir beyin nakli lazım. Sen kendin bırak dezenfektanı. Yani seni alıp e, alkol kuyularını atsak da sizin aklınız başınıza gelmez. Sokağa çıkma yasağı koysak da siz akıllanmazsınız. Siz hiçbir şeyden anlamazsınız. Ee, ağır işte sorular bunlar. Cevaplar da bunlar. Canınızı yiyeyim. Ee, Allah sonumuzu hayır etsin. Ee, Allah aklımızı başımıza getirsin inşallah. E, canınızı yerem sizin. E, inşallah bundan sonraki toplantılarımızda hem ölü sayısı hem de vaka sayısı en minimuma, bir zaman sonra da tamamen ortadan kalkar. E, kendinize iyi bakın. Dikkat edin, kendinizi izole edin.